Ey nefsim! Bil ki heva ve hevesine kapılarak borcunu geciktiren kimseden daha kötü borçlu, şeytandan daha kötü düşman, nefisten daha güçlü bir muhalif yoktur. İnsana ulaşacak manevi yardımları en çok kibir engeller. Çünkü yağmur sularının dağ başlarında değil, alçak vadilerde biriktiği görülür. Kibirli insanların kalpleri de dağ başlarına benzer. Rahmet onların kalplerinden akar da alçak gönüllü kalplere toplanır. Kibirli demek, büyüklenerek hakkı kabul etmeyen kimse demektir. Yoksa elbisesi güzel, süslü ve temiz kişiye kibirli denmez. Kibir, hakkı kabul etmemenin yanı sıra halkı da küçümsemektir. Ve onun yalnızca zalim sultanlarda ya da dünyaperest insanlarda bulunduğunu sanma. Akşam yemeği olmayan bir fakirde bile kibir olabilir. Kibir, mahlukata karşı büyüklük taslamak olduğundan dolayı insanın maneviyatını bozar. Bir esirin veya mahkumun gerçek bir felakete uğramış bir bedbaht olduğunu düşünme. Çünkü gerçek bedbaht, Allah'ın emir ve yasaklarına aykırı davranan, tertemiz beden ülkesini günahın pisliğiyle kirletendir.